Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beklenen sıfır faizli sıfır araba kampanyaları yavaştan açıklanmaya başladı. Şu ana kadar açıklanan kampanyaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de sıfır faizin yanında baharda öde kampanyaları da bulunmakta arkadaşlar. Ve bazı modellerde yine sıfır doksan dokuz oranlarında faiz oranlarıyla araçlarda sunulmakta. Stoğa göre ayarlamışlar anladığım kadarıyla. Şimdi bakalım sıfır faizli sıfır araba kampanyaları hangi markalarla başlamış? Merhaba arkadaşlar. Sıfır faizli sıfır otomobil kampanyalarına Opel ile başlıyoruz. Opel yeni Insignia modellerinde on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli tam yüz bin T L'lik kredi sağlıyor. Mart iki bin yirmi birde ödemeye başlıyorsun. Ya da yüz bin T L'yi yüzde sıfır faiz ile on beş ayda ödeme seçeneği size sağlıyor arkadaşlar. Lansmana özelde dört yüz elli iki bin T L'den başlayan fiyatlarla yeni Insignia'lar satılıyor. İkinci modelimizde ise arkadaşlar Grandland X bulunuyor. yetmiş beş bin T L on iki ay vadeli yüzde sıfır faizle Mart iki bin yirmi birde ödeme seçeneğiyle sunuyor size Opel ya da yine on beş ay vadeli yetmiş beş bin T L yüzde sıfır faiz seçeneğiyle sizlere sunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alman'ı geride bıraktık. Opel'den sonra sırada Ford var. Ford Focus modellerinde yetmiş beş bin T L on iki ay vadeli yüzde sıfır faiz ile alım fırsatı sunuyor arkadaşlar. Diğer bir modelinde ise yeni Ford Kuga'da yüz yirmi bin T L on iki ay vadeli yüzde sıfır faiz imkanlarıyla alım fırsatı sunuyor otuz bir Aralık tarihine kadar. Ford ticarilerde de güzel bir kampanya yapmış. Transit Van, Transit Minibüs, Transit Kamyonet araç modellerinde yüz yirmi bin T L'ye on iki ay vadeli ve yüzde sıfır faiz imkanlarıyla sizlere satışına sunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Peugeot cephesindeyiz. Peugeot yeni üç bin sekiz S U V'yla yüz bin T L yüzde sıfır faiz fırsatıyla alıcılarına sunuyor. Veya şimdi alın baharda ödeme kampanyası da fırsatlar arasında. Peugeot'un bir diğer kampanyası ise arkadaşlar yeni beş bin sekiz S U V modellerinde yine yüz bin T L için yüzde sıfır faiz fırsatıyla veya şimdi alın baharda ödemeye başlayın fırsatıyla sizlere sunuyor. Bir diğer Peugeot fırsatı ise arkadaşlar yeni iki bin sekizi. iki yüz onuncu yılına özel iki yüz yirmi dokuz bin beş yüz T L'den başlayan fırsatlarla ve yüzde sıfır faiz fırsatıyla yine alıcılara sunuyor arkadaşlar. Veya baharda ödemeye başlayın kampanyasıyla yeni iki bin sekiz S U V'u Peugeot bizlere sunmakta. Tabi tüm söylediğim kampanya modellerinde hepsi stoklarda sınırlı. Bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, sıradaki markamız Citroen. Citroen'de sadece bir tane yüzde sıfır faizli araba fırsatı var. O da Berlingo modellerinde. O da altmış bin T L'ye on sekiz ay vadeyle yüzde sıfır faiz kampanyasıyla sunuyor. Veya dört bin T L nakit alım desteğiyle kampanyayı sunuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Isuzu'da da özel kamyon ve minibüslere özel yüz otuz bin T L on iki ay vade veyahut da yirmi dört ay vadeli yüzde sıfır faiz imkanlarıyla sunuyor. on iki ay vadeli kamyon seçeneklerinde, yirmi dört ay vadeli ise minibüs seçeneklerinde bulunuyor ve kampanya yine stoklarda sınırlı arkadaşlar. Bunu özellikle hatırlatıyorum. Evet arkadaşlar, yeni kampanyalar geldikçe ben de sizlerle paylaşıp sizleri bilgilendireceğim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar altta. Oradan konuşabiliriz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.